Ağıt. Ağıt. Bu kitap gibi beş cilt daha bekliyor. Param olmadığı için sponsor arıyorum baskıya. Ağıtı bakayım nasıl yazmışım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ağıt. Gelişini annen baban karşıladı. Büyüklerin gidişini çocukların gözyaşıyla uğurladı. Sen düşe kalka büyüdün. Alıştın mücadeleye. Sen de bu yalan dünyada çok çalıştın. Belki dura. Aç tok sallandın hayatta. Bildin hakkı, hakkı yaratanı. Ana baba evlat dedin. Ne zorluklarla yaşadın. Emanet, sorumluluk bildin. Acı tatlı hayat cilve. Tatlı acı günler gördük. İyi kötü seçe gördük. Çeşitli olaylar gördük. Evlat üzgün uğurladı. Cemal der, dağım yıkıldı. Benim canım babam öldü. Helallikte alın derim ki Cemal Gökçe yorulmadan.